Çok güzel bir odam vardı. Çok büyük bir evimiz vardı.
Özür dilerim oğlum. Rüyan gerçek olamayacak.
Kızgınlık, korku, öfke, acı, özlem. İnsan hepsini bir arada yaşar mı? Senin yokluğun, uzaklığın öğretti bunları bana. Hepsi bir kalbe sığıyormuş.
Yeni bir sayfa açalım mı?
Tanışarak başlayalım mı o zaman? Kapatıyorum ışıkları.
<laughs> Ya. Ama ciddi bir şey söylüyorum. Bir dakika ya.
Tamam tamam durdum hadi. Anlat bakalım, dinliyorum seni.
Bence hepimiz yeni bir sayfa açalım. Can bana karşı tavırlı. Eskisi gibi değil. Tamam biliyorum. Zamanla her şey düzelecek. Ama önemli olan senin zarar görmemen. Bana söz ver. Can'ı ihmal etmeyeceksin.
Sevgilim, ben hiç öyle bir şey yapar mıyım?
Tabii ki bilerek böyle bir şey yapmazsın. Biliyorum. Ama biz şimdi eski halimize geldik. Can sürekli bizi yakın görecek. Bizim herhangi bir adım atmadan önce Can'ı düşünmemiz lazım. Furkan o çok küçük daha. Ben biliyorum. Bizim aşkımız bir çocuğu, senin oğlunun kalbini kırmaz. Ama o çok hassas bir dönemden geçiyor şu an.
Söz veriyorum tabii ki. Yok yok, ben var ya, dünyanın en şanslı adamıyım. Kesin. Senin gibi anlayışlı, güzel bir karım var.
<laughs>
İyi ki varsın.
Sen de iyi ki varsın.
Sen merak etme. Babası hep onun yanında olacak. Hep mutlu edeceğim onu. Söz veriyorum. Can ve sen benim ailemsiniz. Sizin mutluluğunuz için elimden ne geliyorsa yapacağım.
Tamam. Işığı kapatabiliriz.
Bitti mi konuşmamız?
Hı hı.